Oğlum beni dolandırdılar ya. Var ya canlı canlı. Ulan biz bile dolandırıldık be. Biz bile dolandırıldık.
Abi biz sana bir şey değil, onlar bizim hesabımızdan. Biz de seni kandırdık. Hadi götüne girsin.
Abi ya.
Yok abi ben çıldırdım. Ben bunu polise vereceğim. Polise vereceğim abi.
Ben hesap çalmıyorum bak.
Bu işin sonu böyle yok. Ben polisi arıyorum. Böyle bir şey olamaz ya.
Ben var ya bir tane adama iki bin taş dolandırıcı.
Ben arıyorum abi. Arkadaşlar yeni bir baskın videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine canlı yayında hesap çalan çocuklar var. Onlara baskın yapacağız. Ama bugün öyle bir baskın yapacağız ki abi en böyle kaliteli dolandırıcılara falan gideceğiz. Hatta beni bile dolandırabilecek çocuklar var. Onları basacağız. Bundan önceki bölümü çok sevdiniz. O videoyu atabildiğiniz kadar beğeni attınız abi. Yeni bölümün gelmesini istiyorsanız bu videoyu sizlerden şöyle en az yirmi beş otuz bin beğeni bekliyorum arkadaşlar. İnşallah atarsınız abi. Bize daha fazla böyle dolandırıcı çocukları basarız. Videoyu durdurup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hatta videoyu durdurmanıza gerek yok. Bak videoyu aşağı bakın abi. Şurada bir beğen butonu var ya arkadaşlar. Ona basın, ondan sonra videoyu izlemeye devam ki. Aynı zamanda arkadaşlar ben şunu da fark ettim abi. Videoları izliyorsunuz, beğeniyorsunuz ama abone olmayı unutuyorsunuz. Ondan sonra ben yeni video atınca abi video niye atmadın bugün? Abi senin video attın görmedik falan filan diyorsunuz arkadaşlar. Abone olup bildirim zili var ya şurada. Bak şöyle bir bildirim zili var ya abi. Onu da açtığınız zaman yani attığım videoları direkt görebilirsiniz abi. O yüzden dediğim gibi abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hatta arkadaşlar şu an videoyu izleyen herkes kanala abone olursa, yani o abone ol butonu var ya, ona basarsa yemin ediyorum ben bugün bile bir milyon olurum abi. Ama abone olmayı unutuyorsunuz. Neyse arkadaşlar bunları söyledikten sonra zaten videoyu beğenip kanala abone olmuşsunuzdur ve videoyu geçelim bakalım bugün çocuklara ne tarz baskınlar atacağız, dolandırılacak mıyız? Ben de merak ediyorum, videoyu geçelim. Oha, profilini Y B J yapmış. Kardeşim sen Y B J misin lan?
Yapacağız. Şuraya
Kardeşim Y B J olup hesap çalıyorsun. Yakalandın.
Cemre.
Abi yakaladım. Çocuk Y B J olup hesap çalıyor.
Arkadaşlar, sunucumuz Cemre oldu.
Abi böyle bir terbiyesizlik olamaz. Bu da gözümüzün önünde canlı canlı abi Y B J olup hesap çalıyor. Bu da çok terbiyesiz bir adam arkadaşlar.
Sunucumuz Burak. Kodu söylersen hesap
Görecek mi? Oğlum Cemre, Cemre verme hesabını Cemre. Abi canlı canlı hesap çalacak galiba. Bir dakika. Yemin ederim canlı canlı hesap çaldı.
hesap geliyor.
Oha, Allah çarpsın canlı canlı hesap çaldı la. Abi ben, ben var ya gerçekten arkadaşlar artık bıktım bu hesap çalanlardan.
Şimdi
Yani görüyorsunuz abi adam hesabı çaldı, kaydetti. Cemre'ye taş alıyordun, ne oldu?
bilinmeyen
Bak abi Cemre burada, bakın abi. Benimkini sil demiş Cemre, görüyorsunuz değil mi? Cemre geçmiş olsun kardeşim. Vallahi canlı canlı çaldırdın ya. Cemre'nin hesabını, Cemre'nin hesabını gözümün gözümün önünde çaldın.
yapamıyor.
Hesabı silmezsen seni banlatacağım.
Lionel, Lionel yap. Kodu bekliyor.
Bakalım bunu görecek mi? Oğlum canlı canlı kızın hesabını çaldı arkadaşlar, gördünüz mü? Çocuk attığım yorumu falan da görmüyor abi. Ama Cemre'nin hesabını canlı canlı çaldı. Harbiden ben bu çocuğu da artık bir şeyler yapacağım arkadaşlar. Oğlum bakın çocuk Y B J olup hesap çalmaya çalıştı. Vallahi terbiyesiz. Ben bunları bir şey demiyorum abi. Bakalım arkadaşlar bugün kimler bizi dolandıracak? Hesabımızı çalan falan olacak mı? Direkt giriyoruz. Çocuk dokuz yüz elli taş alıyorum demiş. Hesap çalarken yakalandın.
Baskın. Şimdi baskın, tövbe yarabbim. Sanki lansın ha, YouTuber'sın.
Ne oluyor lan nasıl falan diyor çocuk.
Baskın. Ya montaj ders değil ya.
Ben değil miyim? İyi bak oraya.
Oha. Lan montaj ders. Gerçek misin?
Yok kanka ben sahteyim ya.
Montajda gerçek misin sen?
Yok yok sahteyim.
Montajda sen gerçek misin?
Gerçeğim oğlum, niye bu inanmadı ben onu anlamadım. Gerçeğim.
Abi ya. Hesap çalmıyorum bak, taş alıyorum. Tuncay sen bana hesap verecektin. Hala kod gelmedim sana.
Oğlum çocuk gözümün önünde hala hesap çalıyor.
Tuncay. Abi bana beni kulübünüze alsanız ha.
Kulübe al diyor çocuk. Dolandırıcı çocuk kulübe al beni diyor.
Ya hadi.
Hadi diyor, çocuğa bağırıyor. Bak bir de kodu ver diye çocuğa bağırıyor.
Ya bir çıkın ya, engelleyeceğim.
Engelle lan, engellemezsen ben seni engelleyeceğim.
İnan, inanmam için bana Leon Crow, Leon Crow şey like at.
Çocuk beni dolandırıyor bak diyor.
İnanman için.
Leon Crow, Leon Crow like at. Dur atacağım abi, dur atacağım, ne diyecek? Dur. Leon Crow, Leon
Montajda bak ben senin bütün videolarına abone oluyorum.
like. Al attım. Dur bakayım ne diyecek, çok merak ediyorum. Attım, yayını kapat.
Ne? Montaj Stars. Montajlar ne olur bak ben seninle bir V S atayım montajlar. Ne olur montaj stars.
Çocuk beni V S'ye çağırıyor lan.
Montaj. Montajda çok. Montajlar. Montajlar.
Oğlum o kadar hediye attım, çocuk bir şey vermiyor lan, dur. Ya kardeşim manyak mısın ya? Coinslerimi geri ver abi, manyağa bak ya. Coinslerimi geri ver. Abi çocuk bizi dolandırdı. Oğlum biz dolandırıldık lan.
Montajlar bana şey alsana. Royal Pass.
Arkadaşlar biz dolan... Oğlum çocuk beni de dolandırdı lan.
Bütün hesaplarımı sileceğim. Ben Royal Pass alsana.
Tamam alacağım, bir dakika. Bu sefer ben onu dolandıracağım lan. Tamam alacağım alacağım. Brawl Pass alacağım. Alacağım. Bütün hesapları sil. Sen beni dolandırırsan ben de seni dolandır. Abi yayını kapattı. Oğlum çocuk coinsleri aldı, yayını kapattı. Abi böyle bir şey var mı ya? Lan çocuk beni dolandırdı canlı canlı abi ya. Ya çıldıracağım ya.
Arkadaşlar merhaba.
Aha geri geldi, dur. Ne oluyor? Kanka sen gittiğimizi sandın ama dur dur. Aa ben bu çocuğa çok uyuz oldum.
Size taş alıyorum beyler.
Benim gittiğimi zannetti ama kardeşim öyle bir şey yok.
Bekleyin. Arkadaşlar size hemen taş alacağım. Bakayım ne almışsınız.
Sana Brawl Pass alacağım.
Ne?
Brawl Pass alacağım. Eğer hesapları silersen.
Taş taş almıyor. O zaman ben canlı yayını kapatırım ki. Hemen kapatıyorum onu.
Kapat kapat abi.
Yürüyüp gidin.
Tamam kapat, yayını kapat ya.
Haydi. Haydi.
Tamam abi yayını kapattırdık ama arkadaşlar dolandırıldım ya. Oğlum beni dolandırdılar ya. Var ya canlı canlı. Ulan biz bile dolandırıldık be. Biz bile dolandırıldık. Az önce neydi abi ya? Dolandırıldık lan. Bir dakika, bu o çocuk mu?
Taş alıyorum gelen, taş alıyorum gelen var mı?
Oğlum gene açmış çocuk yayın. Çocuk gene yayın açmış.
Züla Yurttaş sen alıyorum.
<laughs> Dur dur dur.
Neredesin ya?
Bak.
Ya burada.
Züla.
Montaj. Aa bu yalancı.
Fake'e bak abi. Zülal efsane bir troll yaptı abi Zülal.
Diğer hesaplarını sildi.
Hı?
Niye?
<laughs> Abi Zülal ne yaptı lan? Oğlum Zülal o nasıl bir şeydi?
Ya taş alayım mı almayayım mı? Montajın starsında tövbe tövbe.
Ne?
Montajda sana sildi, sen de sildi.
Montaj star. Right pas alsana ne olur.
Hesapları sil alacağım.
Bak ben bütün videolarını beğeniyorum.
Hesapları sil alacağım.
Hayır.
Söz. Kardeşim sen söz verirsen ben de böyle söz veririm.
Yazsana ihtimalleri. Ah hesapları silersen sana Brawl Pass alacağım.
Yarım. Yemin et.
Yemin et.
Yemin et diyor.
Montajlar yemin et. Bin kişi oldu.
Bak çok doğru oldu. Ben mi, mi yüz konum var.
Montajlar yemin etsene.
Yemin et montajlar.
Söz veriyorum yazacağım. Söz veriyorum alacağım. Az önce de az önce de Leon ve
Montajlar olmaz.
Abi de abi.
Crow attım. Ben sana alırım.
Montaj abi.
Abi yemin et alacaksın. Vallahi sileriz hepsini. Sen söz ver.
Sen bekle, ben sana söz vereceğim.
Vallahi alacaksın.
Sen bekle kardeşim.
Ne?
Söz veriyorum.
Söz veriyorum alacağım az önce videoda.
Alacağım. Al.
Krem attım ben sana alırım.
Tamam abi. Siliyoruz.
Tamam abi.
Sil.
Bak. Iğdır'ı hemen söyleyeceğim.
Beyler çaktırmayın hadi.
Hangisini sileyim?
Bakalım kim kimi dolandırıyor. Hadi lan.
İşte abi bir tanesi bizim.
Yok, hepsini
Olur mu kalsa?
Abi bir tanesini silsek olur mu?
sileceksin. Hepsini sileceksin. Hepsini sileceksin.
Bu yedi bin kupa bizim. O üstteki
Hepsini
yedi bin kupa
bizimdi.
sileceksin.
benim. Bir de laf kapak var galiba.
Sizinse geri girersiniz kardeşim. Sil hemen şimdi.
Hepsini sileceğiz.
Tamam abi ya. Neyse tamam.
Tamam abi. Bak ama sen vallahi abi bak. Senin videolarından like ve takip çıkarım.
Alacağım alacağım. Tamam tamam alacağım.
Kıskanma.
Sen sil onu.
Bak sildik abi bir tanesi.
Tamam.
Al hepsini sildik abi.
Beyler gülün, beyler gülün. Dolandırıcılık.
Ne?
Şimdi abi.
Öyle olmaz.
Sil hemen. Şimdi. Sildim abi.
Böyle olur. Gülün abi, gülün gülün gülün.
Brawl Pass alabilir misin?
Şimdi abi şimdi al sana.
Gülün. Nah size Brawl Pass.
Aa bak gerçekten bütün montaj ne?
Hadi bakalım kardeşim. Beni dolandırmanın cezası budur. Ben size söyleyeyim. Ben buna daha fazla şey yapardım da arkadaşlar neyse.
Lan.
<laughs> Ya.
Kandırdı. Abi biz de sana bir şey değil, onlar bizim hesabımızdan. Biz de seni kandırdık. Hadi götüne girsin.
Abi ya Brawl Pass.
Abi montajla bak. Bak. Yemin ederim Kur'an çarpsın bak.
Hesap.
Senin Instagram hesabını, e, şey YouTube kanalına aboneyiz. Bütün videolarını like attık.
Tamam abi, kaç kaç kaç.
Ne oldu?
Beyler kaçın abi, tamam, güzel bir şekilde sildirdik. Güzel bir şekilde trolledik abi <laughs> harbiden. Hesapları sildirdik abi. Dolandırıcılık öyle olmaz, böyle olur. Yok abi ben çıldırdım, ben bunu polise vereceğim.
Söyle. Ben hesap çalmıyorum bak.
Polise vereceğim abi. Bu işin sonu böyle yok, ben polisi arıyorum. Böyle bir şey olamaz ya.
Ben var ya bir tane adama iki bin taş alana kadar
Ben arıyorum abi. Vallahi arkadaşlar bu neymiş abi ya. Herkes böyle hesap falan çalıyor. Mesela bak burada adam ne güzel yayını yapıyor abi. Ben bu adama geleceğim, hediye atacağım mesela. Bak adam ne güzel yayın yapıyor abi.
Üf, çok iyiydi abi.
Hesap çalmayanlara hediyeyi atarım ben.
A G Kartel'i niye engelleyin? Ne dedi ki? Dur bakayım ne dedi? Evet gördüm, Montaj Stars YouTuber'mış sanırım. Eyvallah, çok sağ olasın ya. Kesene bin bereket.
Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi daha fazla baskın istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.